Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Roblox'ta harika bir oyun oynayacağım. Vahşi Batı'da bin iki yüz ellideyim arkadaşlar. bin üç yüze varacağım arkadaşlar. Dik adımlara girelim. Evet, daha az önce gördüğünüz üzere video çekmeden önce e, e, bin iki yüz elliye kadar varabildim video çekmeden. Şöyle sesimi bir tık kısacağım. Robux'um da yok arkadaşlar. Hadi bakalım. Videoyu beğenmeyi de abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Size de söverim. Kalplerinize de gönderirim. Paylaşmayı da unutmayın ayrıca da. Bu arada benim hıçkırığım gel geldi arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef hıçkırım geçiremedim. O yüzden böyle yapacağım. Bakalım. Ne var? Şöyle. Hı. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi buradan geçelim. Uy. Oradan geçemem ki. Oradan batarım ki. Oh. Bakın şimdi hoppa. Hadi. Allah'ım bin üç yüze kadar varmak istiyorum. Çok sinirliyim ya. Bu ne? Arkadaşlar ben bir tutam su içeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar su içmeyi denedim ama hıçkırığım geçmedi. O yüzden biraz daha dikkatli oynamaya çalışacağım. Oğlum bir hıçkırığım daha. Hadi bakalım. Evet. Şöyle geçelim bakalım. Hı. Haydi. Hayır. Allah'ım bismillah. İşte bu. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Türk marşı değilmiş. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Hayır, şimdi değil. Hadi bakalım. Kırıkla geçeceğim. Arkadaşlar şöyle geçelim. Evet. Anam. Aldım merdiveni. Ay. Evet. Evet. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Geçti sanırım. Arkadaşlar sonunda geçti hıçkırığım. Artık hıçkırık gelmiyor. Bağırdığı için böyle yapmadım. Aa! Yani başarırken öldüm. Bakma. Oğlum sıkıştım. Oğlum düştüğüm anda sıkıştım. Bataklığa giriyordum az kalsın. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi daha az önce hıçkırıkla geçmiştim. Hadi bakalım. İşte bu. Arkadaşlar yarın da kendim video çekeceğim yüzmede. Şimdi şöyle geçelim. Hop. Bim. Geçtim. Hadi. Oley. Hiç acele etme. Hiç acele etme. Bakın şimdi. üç, iki, bir. Yes baby. Hadi bakalım. Var ya bir anda şu an çok mutluyum. Hadi bakalım. üç diye uçacağız. üç, iki. Anam şimdi değil. Şimdi değil. bir diyemedim. Hayır. Bakalım. Bu arada fosil en ağır merdiveni. Göstereyim mi arkadaşlar? Nerede fosil, fosil, fosil? Heh, fosil. Fosil merdiveni göstereyim mi?
Anılar atlı karınca. Fosil merdivenim batıyor. Herkes kaçıncı metredeler? Hmm, kontrol edelim. What? Orsuruyor benim üstümü. Arkadaşlar bunu itmek zor. Çünkü o en ağır merdiveni. Şimdi. <laughs> İşte bu kral. İşte bu kral geliyor. Kral dur, ben proyum. Kral kral kral. Bakalım. İşte bu. Ah! <laughs> Oğlum bu ne? Oğlum yamuk durdu merdiven. Hayatımda böyle bir şey görmemiştim. Telefon düzeldi. Anam düşeyim deme. Bu en ağırı silebiliyoruz. Ama düşmüyor. Çünkü bu en ağırı. Evet. Evet. Double. Anam. Hayır. Merak etme. Yeniden gelir. Lan niye? Lan oğlum. Geldi mi? Abi yine mi? Of çok kötüyüm ya. Arkadaşlar son otuz beş metre kaldı. Ya, telefon kayma kayma. Kayma diyorum sana, kayma. Hadi hadi bakalım. Hadi. Anam şimdi değil. Şimdi. Bu. Arkadaşlar yarın da yüzmeyi çekeceğim. Allah. İşte bu. Hayır. Merak etme, yeniden gelir. otuz üç metre kaldı. Ama çünkü çok zor. Aşırı derece zor. Herkes yapamaz, ben de yapamam. Burnum tıkandı. Hadi bakalım. <laughs> İşte bu. Uçuyorum. Çok mutluyum. otuz metre kaldı. Anıla atlı karınca mı? Abi adlı şarkı koymayın. Allah sizin cezanızı vermesin. Abi birazcık da Türk marşı istiyor.
Türk marşı dediğim merdiven düşmek. Fosil merdiven. Bak beni düzgün merdiven yap. Yap. Sen sen en ağırsın. En güçlü sensin. Fosil. İşte bu. Anam anam anam. Anam dikkat dikkat et dikkat et dikkat et. Anam çıkamadım. Heh, çıktım. Uy. Uy. Bir an korkuyorum. Olmadı. Abi. Oy. Arkadaşlar nefesim gidiyor. Oley be. İşte burası sevmediğim yer. Hayır. Ya! Başarısız. Oğlum ne yapıyorum? Uçuyor muyum? Roket miyim oğlum ben ya? Tekrar. Evet arkadaşlar maalesef varamadım. O yüzden çok kötü oynuyorum. Her yerde hızlı kumlar var. Hadi bak, al çıkamadım. Hadi bak. İşte bu. Allah'ım. Kolum acıdı. Türk marşı değil hala. Türk marşı istiyorum. Bu ne ya? Ah! İşte bu. Aa! Aa! Nereye gitti merdivenim? Aa! Allah'ım merdivenler düşüyor. Allah'ım salli. Hı. Ah, gazım çıkıyordu. Gazım çıktı. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Oy, geçtim be. Buradan geçemem. Doğru. Yıllar önce. Allah! Az kalsın bataklığa giriyordum. Hayır. Uy. İşte bu. Evet.
Başarısızım. Her yerde bataklıklar uçuyor uzaylara. Kontrasyonlu da olamıyorum. Arkadaşlar çok zor, ben yapamıyorum. Çok sinirliyim. Ha! Ben ya da ben merdiven değiştireceğim. Virüs merdiven. Ko bir hata oluştu. Hayır. Bu virüs merdivenim. Nasıl çıkacağım? Çıktım. Ana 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 ana. Bir sürü virüsler. Virüsler kapıldı. Bir hata oluştu diyor. Virüs merdivenim ne alaka? Ay. Merdivenim virüs kapıldı. Ağlayacağım. Iıı. Hata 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 diyor. Hata. İşte bu. İşte bu. Hayır. Şimdi değil. Şu elektrik merdiveni kullanacağım. Elektrik daha hızlıdır, daha güçlüdür. Evet be. Hadi. Ay geçiyordum. Ama geçtim neyse ki. Oh, çıkamadım. Hayır. Maalesef ki arkadaşlar üç yüze kadar varamadım. Çok zordu. Şimdi checkpoint'imizi de alalım. Bir sonrakini de yüzmeden öncelikle kendim videomu çekeceğim arkadaşlar. Oyunumuz bitti. Maalesef varamadım. Çok zordu. Ama ama yapacağım. Çok kötü oynuyorum arkadaşlar. Adım Batuhan Pro. Çok kötüyüm arkadaşlar. Bana kötü oynuyorum. Çok kötüyüm. Başarısızım. O yüzden oyunumuz bitti arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.